Herkese iyi günler. Bugün civcivlerimizin artık çıkım zamanı. Ee, ördek yumurtamızın yirmi sekizinci gününde dün çıktı. Ördeğimiz, kazlarımız çıkmadı daha. İki tane kaldı çıkabilecek durumda olan. Ördek tabii diğerlerinden önce olduğu için erken çıktılar. Hemen göstereyim ben. İşte ördeğimiz burada. O dün, çık dün çıktı. Tek başına kaldı. Ben de o tek başına bir gün orada beklettikten sonra bugün şuraya aldım kutuya. Kutumuzu göstereyim. Kutuda civcivler için yemimiz var. Küçük bir suluğumuz var. Bir de geceleri üşümesin diye ona şöyle bir şey yaptım. Ee, bir şişeye sıcak su doldurdum. O suyu da suyumuzu da şişemi göstereyim. Buradayım, buradayım. Bu tek başına olduğu için durmuyor. Diğer iki tanesi e, kuluçka makinesindekiler vuruyorlar artık, tık tık kabuğu kırmaya çalışıyorlar. Su şişemi de şöyle bir beze sardım. Tek başına olduğu için sarılacak kimsesi yok. Şöyle beze sarıp civcivimizin yanına koydum şöyle geceleyin. Altından bir çekil bakayım. Hoppa. Şu bezin kenarına göstereyim şöyle. Şuraya kıvrılıp sıcak sıcak gece uyudu. Yani sesi de çıkmıyor kutunun kapağını kapatınca. Sarılacak birilerini arıyor, üşümesin diye o şekilde yaptım. Kuluçka makinemizdeki iki kaz yumurtası da tamam gel. İki kaz yumurtası da bakalım vuruyorlar tık tık. Bugün yarın onlar da çıkar. Gösteririz. Şimdi bu tek. Diğerleri çıkmadı maalesef. Diğerleri dölsüz çıktı veya kabuğu kırıp çıkamadılar. Yani yumurtalarımızdan kalanlar bunlar. Uykusu gelmiş bunun da. Ben onu şimdi örtüsünün yanına koyarım. Kutusunun kapağını kapatınca sessiz sessiz uyur. Arkadaşlarının çıkmasını bekliyor kardeşlerinin. Kardeşi sayılmaz bu ördek yavrusu. Bunlar kaz ama. Hemen kapağımızı kapatalım. Böyle bir kutu sistemi yaptım. Şu anda tek çıkmaya çalışıyor. Çıkma oradan, çıkma. Al hepsinin yatağına koyalım. Bakalım ne yapacak burada. Buradan aşağıya düşersin.
Tek başına olduğu için çok cana yakın, insan arıyor sürekli. Birilerinin yanında durmak istiyor. Bik bik bik. Çok sevimli. Tamam, şimdi diğer kaz yumurtalarımızın da çıkmasını bekliyoruz dört gözle. Buna arkadaş olsunlar. Bu tek kaldı. Bu ördek. Ördekmiş. Sen şurada dur, ben kamerayı kapatayım hadi. Dikkat et, aşağıya gelme.